İyi derece Fransızca biliyor, iyi derece Arapça biliyor diye C V'ye yazdırıp da efendim siteye de yükleyince olay çözülmez arkadaşlar. Ben devlette çalıştığım dönemde arkadaşlarımın hepsi yabancı dil, bildiği yabancı dil kısmına İngilizce yazarlardı ve çoğu iyi derece yazardı. Şimdi ben başlangıçta orta yazıyordum, sonra iyiye çevirdim. Çünkü iyileştirdim ben. Şimdi bunlar o iyiydiyse bile kötüleştirdiler. Hiçbir çalışma yok. Ben görüyorum arkadaşımı. Sıfır. What's your name dediğin zaman e, ya benim pratiğim yok bilmem ne diyor. Ben konuşuyorum ama anlayamıyorum veya anlıyorum ama konuşamıyorum kafası vardır. Yalan yani. Konuşabilen anlar, anlayabilen konuşur. Bu böyledir yani. Sen Türkçeyi konuşabiliyorsan anlıyorsun demektir. Anlıyorsan konuşabiliyorsun demektir. İşte bilmek, biliyorum yazmakla bilmek farklı.